Ölümü engellemek şimdiye kadar mümkün görünmese de teknolojiyle bu durum değişiyor. Teknoloji firmaları ölü insanların gerçek temsillerini geri getirmek için yapay zekadaki ilerlemeleri kullanıyor. Bunlardan biri olan A B D'li Hereafter uygulaması. Bu uygulama kullanıcılardan hayatları hakkında konuşurken kendilerini kaydetmelerini istiyor. Ardından bu işitsel ve görsel kayıtlar kullanıcının dijital formda yaşayan, sorulara cevap verebilen bir temsili olan Life Story Avatar adı verilen sanal versiyonunu oluşturmak için kullanılıyor. Bundan yüz yıl sonra torunlarınıza hayatta yaşadığınız anılarınızı anlatabilir, işin ilginç yanı oluşturulan yapay zeka ile veri tabanına yüklenen bilgiler ile size merak ettikleri soruyu sorabilir ve yüz yıl öncesindeki hayatla ilgili sohbet edebilir hale getiriliyor. Başka bir uygulama olan storyfile işi bir ileri boyuta taşımış durumda. Şöyle ki, siz öldükten sonra torunlarınız sizinle bir tür yüz yüze görüşme yapmasına olanak tanınıyor. Sorulan sorulara cevap verebiliyor ve diyalog kurulabiliyor. Bir video izlemekten çok farklı boyutta olan bu durum aile bireylerinin birbirleriyle konuşabilmesini sağlıyor. Günümüz çağındaki teknoloji yas tutma geleneklerimizi de oldukça değiştiriyor. Bununla birlikte ölülerin anılarının teknoloji sayesinde bu kadar canlı tutulabilmesi, hatta onlarla tekrar tekrar konuşulabilecek olması insanları ikiye bölüyor. Bazı kişiler aşırı hassas olduklarından dolayı bunu yapmak istediğinden pek emin değilken, bazıları bunun olumlu bir gelişme olduğunu düşünüyor. Yapay zeka ve sanal gerçeklik teknolojisi ölülerle olan ilişkimize de farklılık getiriyor. Çoğu insan ölen yakınlarının eşyalarını hatıra olarak saklarken bu sanal gerçeklik ile onların eşyalarının yanı sıra konuşulabilmesi, anıların paylaşılabilmesi ve sohbet edilmesi kullanıcılara oldukça heyecan uyandırıyor. Uzmanlar ölümsüzlük hakkında karamsar düşünmüyor. Ölen kişiyle bir türlü ilişki kurmanın, onu hatırlamanın, içsel bir diyalog kurmanın oldukça normal olduğunu söylerken, uygulamaları kullanan insanların yüzde doksan beşi anılarını tazelerken oldukça duygusal anlar yaşadığını dile getiriyor. İsrailli şirket D I D tarafından geliştirilen diğer bir teknoloji ise yüklenen bir resimdeki kişinin hareketsiz fotoğraflarını canlandırabilen bir teknoloji geliştirdi. Oldukça ilgi duyulan bu teknoloji myheritage adlı soy ağacı bulma sitesi tarafından kullanılıyor. myheritage kullanıcıları ayrıca atalarının bir metnini ve fotoğrafını sağlayarak yapay zeka aracılığıyla bir video elde edebiliyor. Şirket yetkilileri yapay zekayı tarihi fotoğraflara yeni bir soluk getirmek için kullanmamız milyonlarca insanın ataları ve ölen sevdikleriyle yenilenmiş bir duygusal bağ geliştirmesine yardımcı oluyor diyor.
Son olarak ölüm kederini hafifletmek için kullanılan bu teknoloji başka öngörülemeyen sorunlar yaratıp yaratmayacağı da diğer bir merak konusu. Örneğin bir üniversite profesörünün simülasyonu öldükten sonra öğretmenliğe devam edebilir ve hayatta olan akademisyenlerin işini elinden alabilir mi? Bu da farklı bir merak konusu. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.